Herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine karşınızdayım. Bugünkü videomuz vanilya severler için. Arkadaşlar, kışlık vanilya denildiği zaman aklınıza genelde belli birkaç parfüm gelir. Yazlık deseniz yine aynı. Ama bahar ayları için orta karar bir vanilya parfümü sorduğunuz zaman çok fazla parfüm aklınıza gelmez. Artık bu sorun da çözülüyor. Çünkü artık son günlerin en çok konuşulan parfümlerinden biri, evet, Türk markası Nishane Anı var arkadaşlar. Nishane Anı'yı ilk kokladığımda o kadar anlamamıştım. Çok fazla da ayrıntılı incelemedim. Çok sıradan bir vanilya gibi gelmişti ama bazı parfümleri arkadaşlar zaman vermek lazım. Defalarca tekrar tekrar denemek lazım ki tam olarak anlayalım. Nishane Anı da benim için öyle bir parfüm. İlk kokladığımda o kadar fazla hoşuma gitmemişti. Evet, güzel parfüm, genel beğeniye uygun bir parfüm deyip kenara koymuştum ama tekrar denedim. Bu kadar popüler olmasını şans vermeme sebep oldu. Ama gerçekten parfüm müthiş bir parfüm arkadaşlar. Harika bir vanilya parfüm. Tam orta karar, baharlık. Ne çok fazla tatlı, ne çok fazla hafif. Tam orta karar bir parfüm. Parfümörü son yılların en popüler genç parfümörlerinden biri Cecil Zarokian. Ailesi Türkiye kökenli Ermeni olan Fransız bir parfümör. Çok kaliteli işlere imza atıyor son yıllarda. Yani elimde çok fazla parfüm var. Yani illa beğendiğiniz bir parfüm vardır. Genelde sıra dışı parfümlere imza atıyor. Bu sefer de Nishane için çok güzel bir iş çıkarmış. Nishane Anı arkadaşlar açılışında çok güzel bergamot, yeşil notalar, zencefil, ferah baharatlar ve arka planda çok güzel yumuşak sütsü bir vanilya ile çok güzel harmanlanmış. Açılışı müthiş. Açılışına bayıldım. Açılışı çok güzel parfüm. Orta notalara gelince vanilya biraz daha baskın oluyor ve vanilyanın yanına meyveli notalar ekleniyor. Özellikle siyah üzüm notası meyveli hoş bir hava katıyor. Parfüm sonlara gelince biraz daha vanilya ve odunsu notaların baskın olduğu bir parfüm haline geliyor. Odunsu notalar da genelde çok keskin notalar değil. Çok yumuşak, kremsi bir sandal ağacı var. O kremsi sandal ağacı sütsü vanilya ile birleşince ve biraz da hafif o ferah baharatlar ve orta notalardaki meyvelerle birleşince, özellikle üzüm notasıyla çok hoş bir parfüm ortaya çıkıyor. Ama açılışı en sevdiğim yanı oldu. Parfüm arkadaşlar genel olarak neye benziyor derseniz, eskiden bebek bisküvileri vardı. Ee, sıcak süte bandırılıp yenirdi ya da bebek maması yapılırdı sıcak sütle. O aynı o sütün içine katılmış bebek bisküvisini andırıyor, böyle sütsü, hoş, yumuşak bir vanilya ve onun yanına da egzotik meyveler ekleyin. Tam, tam olarak o, o şekilde kokuyor arkadaşlar. Çok müthiş, çok gerçekçi, kaliteli, yumuşak, kremsi bir vanilya kullanmış. Yani vanilya severleri üzmeyecek bir parfüm. Bahar ayı içinde artık Nishane Anı ilk aklınıza gelen vanilya parfümlerinden olmaya aday. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Türk bir marka arkadaşlar. Nishane, Nishane Türkiye'de her yerde bulunuyor. Tam şişe almanıza gerek yok. Dekant olarak da deneyebilirsiniz. Gidip mağazada yerinde de deneyebilirsiniz. Kesinlikle öneriyorum. Ee, bu kadar güzel şeyin ardından parfümün bir de birkaç bonus noktası var. Bir, parfümün performansı süper arkadaşlar. Yani kalıcılık muazzam. Yani Elbisede birkaç gün, bir belki haftalarca kalabilir yıkamazsanız ve yayılımı da muazzam. Yani çok fazla kullanmanıza gerek yok. Kullanırken çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. Yani aslında dört mevsim kullanılabilir bir parfüm. Yani çok sıcak yaz günleri hariç vanilya boğucu olabilir. Ama kışlık da çok güzel bir parfüm. Bu parfümün bence en güzel kullanım zamanı hani ılık bahar ayları. Kalıcılığı, performansı müthiş. Çok fazla kullanmanıza gerek yok. Bir şişesini aldığınız zaman eğer koleksiyonunuz zaten büyükse sizi yıllarca götürebilir bu parfüm. Nishane'nin son çıkan parfümlerinden en popüler olanı şu an. Yani sosyal medyada, internette incelediğime göre yani bu parfüm bu sene peynir ekmek gibi gidiyor arkadaşlar. Yani özellikle yurt dışında çok meşhur. En çok konuşulan vanilya parfümlerinden biri bu sene. Mutlaka deneyin. Nishane Anı bugünün, bugünkü videomuzun konusuydu. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.